Merhabalar. Şimdi aslında evliliğin dönemlerini konuşmak üzere başladığımız böyle serimsi bir hal var ortada. Evlilik öncesi dönemi konuşmuştuk ve aslında oradaki en büyük derdin bağımsızlaşamadığımız için ve aslında partnerimizin ebeveyn ve aile paterniyle de tanıştığımız için orası böyle biraz kavgalı, gürültülü, hırıltılı, zırıltılı böyle ufak ufak iktidar mücadelelerinin başladığı bir dönem olabilir ama hani bu düğündü, dernekti, ritüeller atlatıldıktan ve sonra biz aslında bir evde birlikte yaşamaya başladıktan, yasal olarak evlendikten sonra olan dönem. Bu dönemi çocuk öncesi dönemi ve çocuk sonrası dönem diye mutlaka ayırmak lazım bir kere. Şimdi çocuk öncesi dönem aslında bence evliliğin en mühim dönemi. Hani öyle böyle evlendik, çocuğumuz da yok. Burası birkaç soruyu barındırıyor. Bir kere ne kadar bağımsızlaşmış erişkin insanları sorusunun cevabı burada. Çünkü hani o 5 yıldır sevgili olduğumuz, 3 yıldır birlikte yaşadığımız sevgilimiz, kocamız yahut karımız olduğu vakit şaşırtıcı böyle bir takım hiç tanış olmadığımız yeni haller görmeye başlarız biz ona. Çünkü aslında bizim karı koca olmakla ilgili sahip olduğumuz o alt bilgilerin hepsinin güncellenmeye başladığı yerdir burası. Dolayısıyla kendi ailemize dair çok fazla izin olduğu bir dönem bu çocuk öncesi dönem. Hani dedik ya valiz valiz geliyoruz biz aslında bir sürü bilgiyle geliyoruz kendi ailemizden. Mesela benim kendi ailemden gelen bilgilerden bir tanesi yemek masası bilgisidir. Neredeyse ayin tadında hani sabah kahvaltısının mümkünse ama akşam yemeğinin neredeyse daima bir arada yenmesi. Şimdi bu bilgi başka bir bilgiyle karşılaştığı zaman bilgiler önce bir toslaşacak. Adam da size diyebilir ki yani benim açımdan yemek sadece doymak için yapılan bir eylemdir. Ve 3-5 dakika sürer ve çok uzun ritüellerinden hoşlanmıyorum. Boş ve anlamsız geliyor bana. Ve aslında böyle iki tane bilgi karşı karşıya gelecek. Bunların çok önemli olanları, az önemli olanları çeşit çeşit var. Burada eğer biz bağımsızlaşabilmiş insanlar isek o vakit kendimizle beraber getirdiğimiz bu bilgiyi masaya koyacağız, değerlendireceğiz ve aslında yeni aile için, yeni bir aile kuruluyor burada. Neyin daha münasip, hoş, şık, uygun, geliştirici, dönüştürücü olduğunu seçeceğiz. Şimdi bunu tabii şöyle yapmıyoruz yani. 57 tane sende var, 37 tane bende var. Hadi oturalım müzakereye başlayalım tadıyla yapmıyoruz. Yani eğer biz bağımsızlaşan insanlar isek zaten aslında bizim bu bilgilerimize sıkıca tutunmuyoruz. Bunlar ortada dolaşıyor. Hayat içinde bunlar karşı karşıya geliyor. O ikili için en doğru olan bulunuyor.
Bazen çok da doğru olmayan ama çok ihtiyacımız olan bulunuyor. Mesela yemek masası doğru eğri belki ama benim ihtiyacım olan bir şeydir. Hiçbir şey olmaksızın, zihnim hiçbir şeyle meşgul olmaksızın sadece bir arada olunan zamanlara ihtiyacı olan biriyimdir misal ben. Dolayısıyla şimdi bu dönem tabii evliliğin şemasının bayağı gündelik hayatında nasıl yaşanacağının yazılıp çizildiği bir dönem. Bir de tabii nasıl tartışılır, nasıl barışılır, köken ailelerle nasıl ilişki kurulur, mesafe ayarları ne şekil yapılır, bunların hepsini öğrendiğimiz bir dönem. Dolayısıyla çok önemli bir dönem olduğunu düşünüyorum ben. Cinselliğin, yani evliliğin ilk yıllarında ya da daha ziyade belki çocuk öncesi dönemde daha az hırpalanan yerlerden biri cinsellik. Bu söylenebilir. Ancak evliliğin de cinselliği hadım eden bir yanı var. Bunu da unutmamamız gerekiyor. Yani hani cinselliğin aslında daha renge, ruhsara ve deneyime ya da neyse sizin cinsellikle ilgili şehvet içeren hikayeniz, bunu güncellemeye çok da uygun bir müessese değil. Şimdi mesela biz şunu çok sık görüyoruz ve aslında muhtelif literatürde de bu var. Evlilik öncesi cinsel deneyimi olan çiftler, birbirleriyle cinsel deneyimi olan çiftler, evlendikten sonra o aslında cinsellikle ilgili libidinal bir kayıp tarif ediyorlar. Bu döneme ait. Daha çoluğa çocuğa gelmedik. Çocuk zaten bir şey, libido öldürücüdür. <laughs> Fakat daha buraya gelmeden aslında o ilk yıllara baktığımızda yani evliliğin öncesinde daha yeniliğe açık, daha şehvetli bir çiftin evlenmek ve aslında cinselliğin yasal olarak da onaylandığı müessesenin içine geçtiği vakit hikayede bir değişiklik oluyor. Bu mesela niye diye bakıyorlar. Özellikle daha Orta Doğulu toplumlarda muhtemelen o cinselliğin kadın ve erkek cinselliğinin yanı sıra karım ve kocam cinselliğine döndüğü bir halde bir dert yaşanmaya başlanıyor. Yani artık siz karşınızdaki sizin karınızdır. Tıpkı annenizin de birisinin karısı olduğu gibi. Hatta bir vakit sonra çocuklarınızın anası olacaktır. Kocanızdır, çocuklarınızın babası olacaktır. Ve aslında bu atıflar kendi içinde kutsallıkları barındıran atıflar. En azından öyle bir toplumsal algı içindeyiz. Dolayısıyla cinsellik burada paçayı kurtarabilirse eğer bütün bu preslenmelerden gayet şahane gidiyor. Paçayı kurtaramaz ise renksizleşmeye başlıyor. Libidolar düşmeye başlıyor. Çünkü aslında hani biz biliyoruz ki cinsellik ve edep birbirini çok sevmez. Ayrı bir alandır. O kutsal atıfları yanında barındırdığında hele hiç işe yarar bir şey olmaz.
İşte bu dönemin bir çatışmayı öğrenme dönemi. İki, aslında önünüzdeki ilişkide nasıl bir cinsel hikayeniz olacağının yazılıp çizildiği dönem diye düşünürüm ben bunu. Hatları birbirinden ayırmak gerekiyor burada. Hani kadın olmak, erkek olmak, karı koca olmak, sevişen bir kadın ve adam olmak. Yani bunların sevişen karı koca olmakla sevişen bir kadın ve erkek olmak arasında toplumsal bilgide bir kirlilik var. O yüzden bunların böyle iyi ayırt edilmesi gerekiyor. Bu dönem bu anlamda bence iki anlamda çok önemlidir. Bir, cinsellik, iki, belki de üç anlamda önemli. İki, bir çatışma şekli, şemali ve kültürü edinme dönemi. Üç de aslında bir başka aileyle, partnerinizin ailesiyle, köken ailesiyle ilişki kurmayı öğrenme vaktidir. Bu üçünün böyle basamak basamak geçilmesi. Bu üçünü geçemediğimizde, bu üçü de aslında çünkü evliliğe damga vuran arazilerdir. Biri tabii biz çok bağımsızlaşamadığımız için ana babalarımızla kurulan ilişki çok mühim. O bizim kişiselleştirdiğimiz bir şey. İki, zaten cinsel olarak sıkıntılı bir coğrafyayız biz. Hani daha istek ve arzu aktarmak konusunda sınırları sıkıntılı bir coğrafyayız. Hani çok edep sularında böyle kısıtlanıyoruz. Hele ki karı kocanın bu anlamdaki aktarımı itibar kaybettirebileceği için iyice daralıyor cinsellik ki cinsellik rıza içeren bir durumdur. Her şey mübahtır ama bir karşılıklı bir rızaya ihtiyaç vardır. Hepsi bu. Fakat o aktarımların duygusal, bedensel, pornografik ya da erotik aktarımların birbirimize akabilmesi için de nasıl muhakeme edileceğimize dair bir güvenlik duygusuna ihtiyacımız var. İşte bu dönemde bunun kurulabilmesi evliliğin geleceğindeki cinselliğe damgayı vuruyor ve pek az kuruluyor. İki, bu çok mühim dedik. Ve bir çatışma şekli şemali oluşuyor burada ve bu epey kıymetli. Şu yüzden çok kıymetli. Evlilik hareket kabiliyetinin zayıf olduğu bir müessese. Yani mesela burada oluşan çatışma şekline bakıyorsunuz. 30'lu yaşların başında 25-30, 25-35 yaş aralığı belki çiftlerin en çok bu dönemi yaşadığı, yani evlendiği ve henüz çocuksuz olduğu dönem. Bu yaş aralığında bakıyorsunuz aslında dış dünyada iş güç yaparken çeşitli şekillerde, çeşitli çatışma yollarına sahip insanlar romantik ilişkilerinde, bunu hep söylüyorum, sıklıkla tek baş etme mekanizmasına kendilerini mahkum bırakıyorlar. Sıklıkla biri küser, öbürü kızar. En yaygın patern budur. Biri uyumlanır, öbürü daha iddialı olur. Yani pek az böyle tahterevalli gibi dengenin böyle böyle değiştiği evlilik vardır. Onlarda da bir dert yoktur zaten. Ama bu patern, yani bu çatışma paterni dediğimiz hikayede bayağı bu dönemde yazılıyor.
Ve çok önemli. Bu da geleceğe damgasını vuruyor. O yüzden çocuk öncesi dönem çok mühim. Ben çiftleri en çok orada görmeyi severim. En çok orada görmeyi severim. Çünkü hafif rengi ruhsarı olan ama hamur olan yanları vardır. Henüz çok birikmiş hayal kırıklıkları, kızgınlıkları, hoyratlıkları yoktur. Ve onları temizlemekle çok da uğraşmak durumunda kalmazsınız. Ve bayağı bir ilişki hikayesi yazılan dönemdir. Çok önemli. Yani hani bu üçlüye bu dönemde lütfen dikkat edin.